Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem, evinizin içinde muska olup olmadığını bulup evinize, hanenize yapılmış olan muskaları kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle evinizdeki, hanenizdeki yazılmış, saklanmış bütün muskaları bulabiliriz. Ve bulduktan sonra bunları kaldırıp ailevi haklarınızın yerine gelmesini sağlarız. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem, gençlerin genelde kız arkadaşlarını, sevgililerini, flörtlerini bir araya getirmek için, geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmayı düşünürseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yaptıktan sonra gerekli olan işlem konusunda size yardımcı olurum. Allah'a emanet olun.